Ya Ziya baba niye annemle gitti? Yani çok saçma, niye bizden saklasın ki?
Artık anneniz ne dediyse, adamın aklını nasıl yıkadıysa.
Ya Selçuk abuk sabuk konuşma Allah aşkına. Kaç yaşında adam ya? Kendi aklı var adamın yani.
İlginç gerçekten. Annem niye haber vermedi?
Yok. Babamda akıl falan kalmamış. Ya kız içeride canıyla cebelleşiyor, adam sevgilisiyle tatile gitmiş.
Selçuk yeter! Bilmediğin şeyler var.
Benim bildiğim tek şey, kardeşim içeride ve biz acildeyiz abi.
Babam nereden bilebilirdi böyle olacağını? Babam gittiğinde Mina iyiydi. Ya şu laflarını bir düşün önce, sonra konuş ya.
Ya sen ne kadar rahatsın ya. Ya şu haline bak, hiçbir şey umursamıyorsun.
Ben rahat falan değilim Selçuk. Tamam. Mina benim de kardeşim. Benim elimde büyüdü. Benim canım ciğerim. Ama senin durduk yere babama iftira atmana artık müsaade etmeyeceğim. Hayatında ilk defa bir şey yapmaya çalıştı. İlk defa.
O yaptığı şeyle de hayatımızın içine...
Düzgün konuş ya. Ne bencil bir insan oldu ya. Tek derdi Alanur Hanım'la babam. Başka derdi yok.
Sen ne diyorsun ya?
Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Yapma tamam, hayır. Tamam yok bir şey ya. Tamam Mehmet, tamam Mehmet yapma ya. Gözünü seveyim, burası yeri zamanı değil.
Tamam. Mehmet tamam.
Burası yeri değil. Hem de zamanı değil. Otur şuraya.
Kalp atışları normale dönüyor.
Mina nasıl?
Durumu iyi. Hayati tehlikeyi atlattı.
Geçti.
Görebilir miyim? Şimdi değil, biraz dinlensin ondan sonra.
Müşahede odasına mı alıyorsunuz?
Evet, biraz orada tutacağız. Her şeyin yolunda olduğuna emin olduğumuz zaman çıkarırsınız.
Çok teşekkür ederiz.
Ha bu arada evdeki ilk müdahale olmasaydı hastayı kaybedebilirdik. İyi ki kusturmuşsunuz.
Tekrar geçmiş olsun. Beste, kardeşimin hayatını kurtardığın için ne kadar teşekkür etsem az.
Bundan sonra böyle bir şey olmasına asla izin vermeyeceğiz.
İşte böyle ya.
Baba.
Mine Hanım hastanedesiniz, aileniz burada. Önce bir tansiyonunuzu ölçelim, sonra ailenize haber verelim, olur mu?
Babamı görmek istiyorum. Babamı çağırır mısınız?
Mine Karlı'nın yakınları babasını görmek istedi.
Biziz. Ben görebilir miyim?
Ben de görmek istiyorum.
Hastayı yormamak adına tek kişinin gelmesi daha doğru olur.
Tamam. Ya bırak dayı ya.
Selçuk. Selçuk.
Güzelim.
Abi özür dilerim.
Tamam. İyisin ya şimdi. Hayattasın, yanımızdasın.
Abi ben bilmiyordum. Ben böyle olsun istemedim hiçbir şey.
Biliyorum abicim. Mina bizi çok korkuttun.
Babam çok mu kızdı bana?
Hayır.
Neden yanımda değil o zaman?
Abicim.
Haklı. Haklı abi. Ben neden böyle bir şey yaptım? <laughs>
Ya, babamın burada olduğumuzdan haberi yok.
Nasıl yok?
Acil bir işi çıktı. Kısa bir süreliğine seyahate çıkmak zorunda kaldı. İş ziyareti.
Tamam abi söylemeyelim o zaman. Söylemeyelim. Babama yaptığım hiçbir şeyi söylemeyelim lütfen.
Abicim senin bir suçun yok. Herkes hata yapar, herkes çaresiz kalır. Bilemeyiz. Bizim de başımıza gelebilirdi.
Hayır abi ben birine zarar verdim. Benim yüzümden ölebilirdi biri. Ben bilmiyordum, ben bilmeden zarar verdim. Ben böyle biri değilim. Abi ben senin tanıdığın, bildiğin Mina'yım ben. Bırak bir insana zarar vermeyi, ben hiçbir canlıya zarar veremem. Ben bilmiyordum gerçekten, çok kızmıştım. Sadece çok kızmıştım Alanur Hanım ama bilmiyordum hiçbir şey.
Abicim ne diyorsun sen? Kime zarar vermesi, ne zarar vermesi?
Özür dilerim abi.